Miran mıymış gerçekten? Ya kendisi düştüyse? Ya kim olacak başka? Daha ne kadar oldu şurada savurdu tehditler? Unuttun herhalde. <laughs> Neyse sen şimdi düşünme bunları. Hayırlısıyla amcan bir uyansın. Ak koyun, kara koyun çıkar ortaya. Haydi selametle. Azat, dur hele bak ben seninle bir şey konuşacağım. Oğlum ne yaptın bu evlilik işini düşündün mü? Evlenecek misin Elif'le? Şuna. Ben de şimdi Elif'tir, evliliktir düşünecek hal var sanırsın. Vay, hayırdır? Ana oğul meclisi kurulmuş. Ne kaynatılıyor ha? Elif melif bir şeyler duydum ama. Kız, sus kes sesini. Azat, oğlum bak senin bir an önce bir karar vermen lazım. Bak ben sana diyeyim, bu iş sonraya kalırsa sonrası olmaz. Ama ben sana ne diyeyim şimdi? Ha? Amcam orada canıyla uğraşırken ha Elif'le evleneceğim dedi. Koşacağız sonra. Evlen tabii abi. Durduğun kabahat. Bak. Gördün Reyhan'ı. Bir ayrıldım dedi, bir barışmış. Bence sen onu bekleme. Aileni düşün. Reyhan ayrıldı mı? He, geri bile barışmış. Azat. Bak senin Reyhan'a değil ama bize karşı sorumluluğun var. Ya amcan ölürse? Allah aşkına ağzından yel alsın. Nasıl dilim arıyor böyle şeyler söylemeye? Tamam ağzımdan yel alsın. Allah korusun, Allah amcana uzun ömür versin. Evlatlarına bağışlasın. Ama bu evlilik olmak zorunda. Ben senin niyetini bilmiyor muyum? Amcan ölürse alacağın eline silahı saldıracak. Ana! Ne ana? Sen onlardan bir tanesini öldürünce onların eli arpun mu toplayacak? Onlar da seni öldürecekler. <laughs> sonra baban alacak eline silahı. Azat yapma, Allah aşkına yapma bunu. Nereye gidiyorsun oğlum? Hastaneye gidiyorum. Aklım amcamda. tez canlısın. Ben sana demedim mi bu işi çözerim diye? Haydi çöz bakalım. Bekle, bekle sen. Oh. Kız, kim arıyorsun sabah sabah? Yarın kimi arıyorsun? Alo, Sultan Hanımcığım. Ne oldu, ne dedi, gelecek miymiş? <laughs> Gelmeyecek de ne yapacak? Gelecek tabii. Ama biraz meşgulmüş. Belki öğleden sonra, belki de akşam görüşecekmişiz. Haber bekleyecekmişim. Ya anne neyle meşgul ki? Akşama kadar konağın taşlarını mı sayıyor? Ne yapıyor? <laughs> yaren, bak kızım benim için hiç rahat değil. Bir evladım için bir işe deyim derken seni böyle... Yok kızım ben vazgeçtim. Ben halledeceğim. Sen bu işleri bana bırak. Bak bunların hiçbirine güven olmaz yarın. Ya anne sen bana güven içini ferah tut değil mi? Asıl onlar benden korksun. şey olsun kızım. Sağ ol yenge. Gün nasıl oldun? İyi, Melike mutfaktalar. Senin de faydan anca güle işte. Kızım söylemeyeyim diyorum, söylemeyeyim diyorum ama... ...sen bu ananı babanı hiç mi düşünmüyorsun, hiç mi acımıyorsun onlara? Ne diyorsun yenge? Benim bütün bu olanı biteni dinlemeye bile yüreğim varmazken... ...sen hala o Miran'ı evet. babanın canının etrafında dönmesine izin mi veriyorsun? Ya onun umrunda mı ya? Adam anasını babasını yatırıp kıtır kıtır kesse... ...bu kız gene onu savunur. Hastane bahçesinde de el ele göz göze pek bir muhabbetliydiler. Cık cık. İleri gitme Yaren. Size benim evlatlığımı, ana baba sevgimi sorgulama hakkını kim veriyor? Benim kimseye verecek hesabım yok. Sonabelina konuşurken düşerek konuşun. <laughs> ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın. <laughs>